Birilerinin arkadan iş çevirerek ucuzdan dolar alındığına da değinen Selçuk Geçer, bunun bedelini hep beraber çok ağır bir şekilde ödeyeceğiz. Türk olmayan kişiler de alt seviyelerdeyken doları satın alıp ondan sonra çekip gidecekler diye konuştu. Dolar kuru bağlamında fiyat öngörüsü yapan Selçuk Geçer, dolar kuru sene sonunu en iyi olasılıkla yirmi beş yirmi altı Türk Lirası civarında kapatır. iki bin yirmi üç senesinde ise kur ataklarını izleriz. Seçimden evvel ya da sonra hiç fark etmez, dolar kuru otuz beş Türk Lirası, kırk Türk Lirası düzeyinin üstüne çıkar. Zaten pazar fiyatlamalarını inceleseniz dolar kurunun otuz beş kırk T L'den hesaplandığını görürsünüz, şeklinde konuştu. Dünya genelinde olan enflasyon krizi yaşayan ülkelerden bir tanesi de Türkiye'dir. Bu olay Türk vatandaşlarının cüzdanlarına zarar verip yaşanmış bu olaylar neticesinde neredeyse çoğu Türk vatandaşının satın alım hayat kalitesi, hayat şartları zorlaşıyor. Türk insanına sadece zarar veren şey enflasyon olmayıp dolar, Türk lirası karşısında Türk liranın değer kaybetmesi de insanları zor bir hayata sürüklemesine neden oluyor. Ekonomist Selçuk Gezer açıklamalarıyla Türk insanını korkuttu ve açıklamalarında şöyle bahsetti: zamlar ile karşı karşıyayız diye bahsetti. Geçtiğimiz yaz aylarını değerlendiremediğimizi söyleyen Selçuk Gezer önümüzde ki kışın çok zamlı olacağından bahsetti. Evde sofraya konulan gıdalarda artış olacağını söyleyen Selçuk Gezer diğer açıklamalar da yaptı. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz kararı sonrasında dolar endeksi gerilese de dolar, Türk lirası kuru yatay bir seyir izlemeye devam etmişti. Doların ne kadar olacağı ise her zaman ayrı bir merak konusu oldu. Finans uzmanı Selçuk Geçer yaptığı açıklamalar ile birlikte kritik yorumlarda bulunmaya devam ediyor. Her konuşmasında farklı alanlara dikkat çeken Geçer bu konuşmasında ise doların otuz beş Türk lirası olacağını işaret etti. Dolardaki artışın devam edeceğini belirten Geçer, dolar yılı yirmi beş eksi otuz Türk lirası seviyelerinde tamamlarsa, öpüp başınıza koyun, dedi. Fed'in faiz kararlarını değerlendiren ekonomist Selçuk Geçer, üst üste yetmiş beş baz puan artıran Fed'in geri fren yapacağını ve faiz konusunda kısmaya gideceğini kaydetti. Yaptığı açıklamada dolara olan eğilimin son dönemlerde azaldığını ve altına eğilimin arttığını kaydeden Selçuk Geçer, doların yükselişine oranla gram altının da yükseleceğini dile getirerek yeni seviyeleri de paylaştı. Geçer, dolarda o beklenen yükseliş geldiğinde gram altın bin iki yüz lira, yıl sonunda bin beş yüz seviyeleri test edecek. Dolar yirmi Türk lirası, ons altın bin sekiz yüz olduğunda altın yükselmeye devam edecek, dedi. Yaptığı açıklamada dünyada yaşanan ekonomik krizin sonuçlarının Türkiye için ağır olacağını kaydeden Selçuk Geçer, yaşanacak olan krizin derinleşmesi halinde bin Türk lirası seviyelerinde olan gram altının iki bin T L'lere çıkacağını iddia etti.
Geçer gerilim sonucunda dirençlerin şimdiden zorlanmaya başladığını dile getirerek, söz konusu bu durumun Türkiye ekonomisine ciddi zararlar doğuracağını belirtti. Türkiye'nin makroekonomi alanında çok kötü olduğunu kaydeden Selçuk Geçer, ekonomik güvenin son on yedi senede en diplerde olduğunu ve artık şu dönemde en değerli şeyin ise nakit olduğunu dile getirerek, nakitte kalanlar şanslı olacak, dedi. Geçer ayrıca, enflasyonun olduğu ortamlarda önce konut fiyatları yükseliyor gibi olur ama sonra bir tepe taklak oluyor. Dikkatli olmanız gerekiyor, diye konuştu. Resmi olarak açıklanan enflasyon rakamlarının gerçeği yansıtmadığını kaydeden Selçuk Geçer, gerçek enflasyonda karşılık gelen doların otuz yedi Türk lirası olduğunu söyledi. Geçer, yeni açıklanan enflasyonun ise kırk liraya denk geldiğini söyledi. Dolar hakkında yüksek tahminleri ile bilinen Selçuk Geçer bu defa ise doların göreceği korkunç rakamı söyledi. Enflasyonun toparlanmaması halinde doların üç hanelere gideceğini her seferinde kaydeden Selçuk Geçer, yüz T L'ye dikkat çekti. Yayımlandığı YouTube videosunda bin dokuz yüz doksan dört krizine vurgu yapan Geçer, o dönemlerde sekiz bin liralık dolar kurunun kırk sekiz bin liraya çıktığını ve sonrasında bir milyon altı yüz lira olduğunu kaydetti. Ekonomist, Amerika Birleşik Devletleri'nde aniden gelişecek çok yüksek bir enflasyon görürsek ki ortalama sekiz, beş, dokuz aralığı gibi, düşük bir ihtimalde olsa o zaman yeniden yukarıya doğru bir dolar endeksi görebiliriz, ifadelerini kullandı. Amerika Birleşik Devletleri üzerinde yaşanan olumsuzluklarla beraber enflasyon verileri iç açıcı olmadığından ötürü doların yukarı doğru yükseleceğini görebileceğimizi belirten Selçuk Geçer, doların bugün sıfır nokta iki yüz yirmi beş yükselişe geçtiğini söylerken aynı zamanda doların otuz beş Türk lirası olacağına vurgu yaptı. dört ay içerisinde bu sürecin böyle devam edeceğini belirten Geçer, Amerika Birleşik Devletleri'nde ne kadar durumlar kötü olsa da Türkiye'de doların asla düşmeyeceğini belirtti. Fed'in yüksek enflasyonla mücadele için uzun yılların en büyük faiz artış trendine girmesi, dolarda ralliyi tetikledi. Dolar endeksi yüzde on dokuz kadar yükseldi ve endeksin tutulmaya başlandığı bin dokuz yüz yetmiş ikiden beri en yüksek yıllık artışı kaydetti. Euro da dolar karşısında yirmi yıl sonra ilk kez bir seviyesinin altına geriledi. Bütün para birimlerinde yükseliş devam edecek. Sadece euro ile dolar ya da euro ile sterlin ya da dolar ile sterlin arasında ufak iniş çıkışlar olabiliyor. Bunun temel nedeni de pariteler. Euro, dolar paritesi bir, üç E giderse anlayın ki dolarla euro arasındaki makas kapanacak. Dolar daha hızlı yükselecek, euro daha az yükselecek. Ya da euro daha fazla yükselecek, dolar daha az. Burada önemli etken Avrupa Merkez Bankası. Faizi artıracaklarını söylediler. Ama pozitif ortama geçmeleri etkili olacak mı? Fed faizleri artırmaya devam edecek.
Duruma bağlı olarak yetmiş beş baz puanlık faiz artırma gündeme gelebilir. Avrupa Merkez Bankası ağırdan alırsa parite aşağı doğru diğer. Euro düşer. Bugün Euro doların üstünde ise yarın altında kalabilir. Avrupa Merkez Bankası'nı yakından takip etmemiz gerek. Bu dönemde gelişen ülke tahvilleri yüzde on beş kadar düşerek on yılın en düşük getirilerini sağladı. Analistler ayrıca Brent petrolün varil fiyatının da yüz on dolara yükselmesini bekliyor. Fiyatlar bugün doksan dört dolar civarında seyrediyor. Morgan Stanley farklı bir raporunda İngiltere ve Euro bölgesi ekonomilerinin gelecek yıl resesyona girme ihtimalinin yüksek olduğunu, ancak Amerika Birleşik Devletleri'nin esnek iş piyasası sayesinde resesyondan kıl payı kurtulabileceğini belirtmişti.